Protein enerjiye bakarak yem almayın arkadaşlar. Bunda bile arkadaşlar üretim bandı değiştiği takdirde şöyle olur. Çünkü aynı proteini soyadan da alabilir, aynı proteini de ayçiçeği küspesinden de alabilir. Onun için size şunu tavsiye ediyorum. Eğer aynı seriden ürününüz bitmesine yakın başka bir seriye alıyorsanız arkadaşlar, eski seriyi ile yeni seriyi karıştırarak hayvana verin ki hayvanın rumendeki bakterileri bu şekilde öteki seriye alıştırarak geçiş yaparsınız. Böylece rasyona dayalı hayvanların direncini düşürmezsiniz. Hayvanların direncini düşürmediğiniz takdirde de, özellikle süt hayvanları için konuşuyorum, hayvanların direncini düşürmediğiniz takdirde hayvanlarınızı hastalıklardan korursunuz. En büyük koruyacağınız hastalık da arkadaşlar mastitis olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle üzücü bir haberim var.